Onun zihnine gir, seni arasın ritüeli. Nasıl olacak bu deme sakın. Çünkü biliyorsun ki kilometrelerce ötede bile olsa biz istediğimiz kişinin zihnine, yani bilinçaltına girebiliyoruz hayatım. Bu eşsiz teknik belki ilk kez şimdi sana benim tarafımdan anlatılıyor. Bilinçaltı bizim için çok değerlidir ve karşılaştığımız tüm insanların bilinçaltları aslında birbiriyle temas halindedir. Yani sen birisiyle, hatta benimle şu anda bu temastayken bile benim bilinçaltım sizinle, sizinki de benimle iletişimde. Ve ben size ne söylemek istersem bunu özellikle eğer kişinin ismini biliyorsam tamamen odaklanarak söylediğimde o kişi sanki beni duyuyormuş gibi bir davranışa, bir düşünceye girebiliyor. Örneğin sen bir arkadaşının bir anda hani böyle çok saliselik, saliselik bak bir anda ismini bile ya da onun görüntüsünü bile gözünün önünde geçirdiğinde o kişiyle ilgili mutlaka bir haber alırsın ya da o kişi seni bir şekilde bir yerde görür, karşılaşırsın ya da e, arar ya da mesaj yazar. İşte burada o saniyelik, e, o ışık hızı dediğimiz bir bilinçaltına girip çıkma işlemi yapacağız. Ondan sonra o arama sana gelecek hayatım. Yani sevgiline odaklanacağız, onun zihnine gireceğiz ve diyeceğiz ki hadi ara. Bu kadar basit. Bak çok kolay bir yöntem. Ee, ve birlikte yapacağız. Bak çok keyif alacaksın. Lütfen kuantum alana ve kuantum alanda bu hem inanç sistemiyle bilinçaltında ne kadar etkili olduğunu bilme halini deneyimlemek sana çok şey kazandıracak. Bu tekniği öğrendiğinde bundan böyle artık yapabileceklerinin haddi hesabı yok. Yani sen öğretmeninin zihnine girerek sana daha çok puan vermesini sağlayabilir ya da patronunun gözüne girerek onun seni diğer çalışanlardan daha çok ön plana çıkartarak daha çok maaş almanı <laughs> sağlayabilir, statün yükselebilir, görevinde çok daha iyi hale gelebilirsin gibi.
Yani hayatım bu kuantum alandaki bilinçaltı gerçekten e, tekniklerinin e, müthiş mucizelerini e, hayatının her alanında kullandığında hayatın bir mucizeye dönüşüyor. Biliyorsun ki ne güzel mucize hayatlar e, sizlerle paylaşıyorum. Storylerimde olsun, beni takip edenler bilirler ve sen de onlardan biri olacaksın bu çalışma eşliğinde. Şimdi bu kadar konuştuktan sonra hala kanalıma abone olmadın mı? Olur musun? Bak, bana geliyorlar. Ben su içeyim hayatım. <laughs> Sen de bir an önce abone olur musun? Bak vallahi sinir oluyorum ya. Abone olmadan olmadan izliyorsunuz, yapıyorsunuz bu çalışmaları, yazık değil mi bana ya? Tamam, teşekkür ederim. Bir de zaten sonuna kadar izleyeceksin bu videoyu paşa paşa. Bir pıt şuraya beğeni yap. Bir de lütfen Instagram'a gel. Orada da harika ritüeller, kişisel gelişimler, bir sürü şeyler paylaşıyorum seninle. Oradan da beni takip al, tamam mı? Haydi bakalım o zaman seni o güzel tertemiz arınmış zihninle ışıklarını kapatarak burada bekliyor olacağım. Ben de kapatıyorum hayatım. Şimdi gözlerimiz kapalı, ellerimiz dizlerimizin üzerinde. Rahat bir pozisyonda otur lütfen. Zihninin ve bedeninin rahat olması çok önemli. Burnundan derin nefesler al ve ver. Çalışma boyunca aklına bir düşünce gelirse nefesinin sesini biraz yükselterek ana geri dön lütfen. Ve şimdi senin o aramasını çok istediğin sevgilinin zihnine giriş yapıyoruz. Şimdi onu tam karşında hayal et. Şuna odaklan lütfen. Eğer gözlüklü biri ise gözlüklerine. Eğer yüzünün herhangi bir yerinde bir beni varsa oraya odaklan. Sakalları varsa oraya odaklan. Ya da çalışmayı yaptığın kişi güzel bir kızsa onun yüzünün herhangi bir yerinde belirgin olan bir yere odaklan. Erkek arkadaşının ya da yüzünde herhangi bir yere odaklan.
Burnu olur, dudakları olur, kaşları olur. Tamamen odaklanacağın noktaya sen karar ver. Ve şimdi oraya odaklandın. Ve kocaman beyaz bir ışık topunu şimdi o bölgeye doğru gönder. Bak, beyaz bir ışık topu şimdi aramasını istediğin sevgilinin odaklandığın yüzündeki o bölgeye doğru aktı gitti ve o bölgeyi aydınlattı. Şimdi yüzünde tuhaf bir enerji hissediyor. Ve şimdi onun ismini söyleyerek, o bölgeye odaklanmaya devam ederek o beyaz ışığa doğru söyle. X, hadi ara. X, hadi ara beni. X, hadi beni ara. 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 Hadi. Ve şimdi onun seni onaylayarak, gülümseyerek tamam dediğini duy, gör ve hisset. Ve o odaklandığın bölgeye eliyle temas ettiğini gör. Nereye odaklandıysan şimdi oraya temas etti ve seni araması gerektiğini, temas ettiği noktadaki enerji ona hissettirdi. Ve tamamıyla onun zihin alanında senin enerjin var. Zihni seninle meşgul şu anda. Seni arama enerjisi tüm zihnine yayıldı ve şimdi seni arıyor. O heyecanı hisset kalbinde. Hadi derin nefes al ve ver. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver.
Ve şimdi teşekkür ederim de teşekkürler, teşekkürler, teşekkür ederim. Gülümseyerek gözlerini ve ışıklarını açabilir ya da bu güzel duygularla uyuyabilirsin. Birazdan telefonun çalacak. O yüzden istersen hadi aç gözlerini. Bir şey diyeceğim. Nasıl güzel oldu. Bak yıkılsın. Lütfen bu çalışmanın sonuçlarını böyle yıkıla yıkıla aşağıda yorumlarda bekliyor olacağım. Bir de lütfen arkadaşlarına da söyler misin? Yani şu çok değerli çalışmaları bir yayın ya. Şu Türkiye'ye, dünyaya bir yaysanıza ya. İki pıt, iki pıt, iki pıt bütün arkadaşlarına yay ya. Lütfen bir gün onların da işine yarar. Tamam mı? <laughs> Harikaydı. Seni bu güzel duygularla ve daha fazla telefonunu meşgul etmeyeyim hayatım. Şimdi o arama gelecek çünkü sevgilin tarafından. Aman elini çabuk tut, hemen abone olur musun kanalıma? Hadi bakalım, abone olma tuşuna pıt bastık. Sonra beğeniye geldik, pıt beğendik. Sonra bir de çıktık buradan Instagram'a girdik. Oradan da pıt yaptın. Beni takibe aldın. Güzel ritüel çalışmalarını ilk sen öğren diye de bildirimlerini açtın. Öyle değil mi? Haydi bakalım. Güzel çalışma eşliğinde o mutluluğunun, mucizenin sonucunu benimle paylaş. Senin mucizen benim de mucizem oluyor. Biliyorsun değil mi tatlışkom? Seni çok seviyorum. Lütfen hep mutlu ol, olur mu? Çünkü sen mutluluğu hak eden çok özel bir mucizesin. <laughs> Görüşürüz. Bye bye.